Herkese merhaba. Bugün yine en önemli konulardan birisini işleyeceğim. Probiyotikler. Bu konuyla ilgili çok soru var. Öncelikle kendimi kısaca tanıtayım. Benim ismim Serdar Tıp Doktoruyum. 1968 Isparta doğumluyum. 1991 Gata Gülhane Asker Tıp Akademisi mezunuyum. Evliyim, ikiz kızlarım var. Kızlarımdan birisi de benim gibi tıp doktoru, dahiliye ihtisası yapıyor. Diğer kızım ise araştırma görevlisi, eşim işletme mezunu. 1991'de Gata'dan mezun olduktan sonra 26 yıl fiili hekimlik yaptım. Aile hekimi olarak çalıştım. Son 22 yıl İETT'nin kurum hekimiydim. Aynı zamanda birçok yerin işler hekimliklerini yaptım. Kısacası hayatım hastalıklarla ve hastalarla geçti. 2017 yılında emekli oldum ve hastalık sektöründen sağlık sektörüne geçtim. Şimdi insanların sağlıklı yaşaması ile ilgili faydalı olmaya çalışıyorum. Özellikle şu son 3-5 yılımda faydalı olmaya yönelik işler yapmayı hedefledim. Çünkü insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Şimdi sizlere arkadaşlar probiyotikle ilgili tüm bilimsel verileri aktaracağım. Sanıyorum böyle derli toplu bir sunum hiçbir yerde yok. Yani ben çok araştırdım. Hepsinin bir arada toplandığı ve gerçek doğru bilimsel bilgileri içeren bir yayına rastlamadım. O yüzden umarım çok faydalı olacaktır. Dediğim gibi bu konuyla ilgili çok soru var. Probiyotiklerle ilgili olabildiğince kısa ve öz bilgi aktarmak istiyorum bir hekim olarak. hayatınızda bir kere bile antibiyotik kullandıysanız zararlı mikropları öldürürken bağırsaklarınızdaki yararlı bakterileri de yok ettiniz demektir. Dolayısıyla o kişilerin probiyotik kullanması zorunlu arkadaşlar. Herkes antibiyotik kullandığına göre doğumdan ölüme kadar mutlaka herkes kullanmalı kısacası. Benim seçerek kullandığım probiyotikte 6 çeşit yararlı bakteri var. Onlardan da bahsedeceğim. Onlar olmazsa biz yaşayamayız. Yani yararlı bakteriler olmazsa biz yaşayamayız. Sindirim onlar sayesinde olur. Emilim onlar sayesinde olur. Savunma sistemi onlar sayesinde desteklenir. E zaten biz bağırsaklarımıza ikinci beyin diyoruz. Beyinsel fonksiyonlarımız da aslında bağırsaklarımıza bağlı. Hepimizin vücudunda 100 trilyon yararlı bakteri var. Bu da kilo olarak söyleyeyim bir buçuk kiloya tekabül ediyor. Tüm o yararlı bakteriler toplandığı zaman vücudumuzun bir buçuk kilosu o yararlı bakterilerden oluşuyor. Vücudumuzdaki hücre sayısı ise 40 trilyon. Yararlı bakteri sayısı 100 trilyon. Hücrelerimizin sayısı 40 trilyon. Yani hücre sayımızın iki buçuk katı canlı ile birlikte yaşamak zorundayız. Onlar sayesinde hayatta kalıyoruz. Yani bakterilerin hepsi kötü değil. İyi bakteriler de çoğunlukta insanlarda olduğu gibi. Ölüm bağırsaklardan gelir. Bu çok önemli bir cümle aslında. Ölüm bağırsaklardan gelir, bozulma bağırsaklarda başlar. Karaciğerde işte sindirim sisteminde başlar. Vücudumuz ve sağlığımızla ilgili ilk yapacağımız şey hemen bir probiyotik kullanmaya başlamak. Tabii doğru probiyotikten bahsediyorum. Tıp dünyasında biliyorsunuz ülser, gastrit ya da reflü olduğunuz zaman helikobakter pylori diye bir mikrop suçlanıyor. Mikrop olarak ve bununla ilgili antibiyotikler veriyoruz. 6 ay boyunca kullandırıyoruz o antibiyotikleri. 2, 2 çeşit antibiyotik kullandırıyoruz. Bunun yanında aşık reseptör blokerleri ya da asit pompa inhibitörleri kullandırıyoruz. Ayrıca antasitler kullandırıyoruz. Hepsinin ayrı ayrı yan etkileri var bunların. Ve tabii bu antibiyotiklerden dolayı antibiyotin kelime anlamı antibiyo. Biyo bio yaşam demek. Yaşamı sonlandıran, yaşama karşı olan. Bunların kullanımı neticesinde tabii burada antibiyotik kullanmayın falan demiyorum gerektiği yerde kullanacağız. Bunları kullandığımız zaman ne oluyor? Florayı darmadağın ediyoruz, mahvediyoruz. Yani zararlı mikropları öldürürken yararlı bakterilerin hepsini de yok etmiş oluyoruz. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Duvarda bir tane sinek var, sivrisinek var. Ve biz o sivrisineği yok etmek için bir tane bazuka alıyoruz. Onu hedefliyoruz işte antibiyotikler. Bom! Ama duvarda darmadağın oluyor. Yani o sinek ölüyor ama sivrisinek duvarda darmadağın oluyor. 6 ay boyunca o duvarı bombardımana tutuyoruz. 6 ay boyunca. Bütün florayı mahvediyoruz o sivrisinekle beraber. Flora duvar. Peki çözüm bu mu olmalı? Çözüm ne olmalı biliyor musunuz? O sivrisineğin üremesini engellemeliyiz. Yani onun yaşayamayacağı bir ortam oluşturmalıyız. Antibiyotik kullanmak yerine yapabiliyorsa. İşte ben bundan bahsedeceğim. Doğumdan itibaren antibiyotik kullanmayan olmadığına göre dedik herkes kullanmak zorunda dedik ve biz işte iki tane antibiyotik veriyoruz helikobakterleri yok etmek için ama bağırsak florasını da yok ediyoruz dedim. Onun dışında yani helikobakter pilörü dışında kolibasili yani eşerşeya koli ya da kandida albicans dediğimiz bağırsak mantarları olabiliyor. Yani başka birçok zararlı mikrop olabiliyor bağırsaklarda veya da vücutta. Bunlarla savaş antibiyotikler kullanarak olmamalı. Bunlarla savaş bağırsak florasını düzelterek olmalı. Çünkü yararlı bakteriler bağırsaklarımızda yeterli sayıda yaşamaya başlarlarsa bu zararlı mikroplar yani Helicobacter pylori'ler, eşerişe, koliler ya da Candida albicanslar yaşayamazlar. Probiyotikler ülseratif kolit, spastik kolon, otoimmün hastalıklar yani nerelerde kullanılması gerektiğini söylüyorum. Aslında her yerde kullanılmalı da ben yine sayayım tek tek. Ülseratif kolit, spastik kolon, yani irritable bağırsak sendrom dediğimiz Otoimmün hastalıklar yani vücudun kendi dokusunu tanıyamadığı, savunma sisteminin kafasının karıştığı ve kendi vücuduna karşı savaştığı hastalıklar. Bunların içerisinde Graves basa basedi tutun da MS'ye kadar, miyestene Graves'e kadar, astım çeşitlerine kadar, efendime söyleyeyim, fibromiyaljiye kadar, sedefe, ürtikere, vitiligo'ya kadar tüm otoimmün hastalıklardan bahsediyoruz. Nekrotizan entrokolit gibi bağırsak hastalıklarının semptomlarını azaltmaya probiyotikler yardımcı olabilir. Ayrıca probiyotikler bağışıklık sistemimize katkı sağlar ve zararlı bağırsak bakterilerinin büyümesini engellerler. Bazı probiyotiklerin vücuttaki doğal antikor üretimini teşvik ettiği gösterilmiş. Ayrıca immunoglobin A üreten hücreler, T-lenfositler ve doğal öldürücü hücreler yani bizim natural killer dediğimiz yani o kanser hücrelerini falan yok eden hücre, e, savaş hücrelerimiz bizim gibi bağışlık hücrelerini de güçlendiriyorlar probiyotikler. Büyük bir inceleme probiyotiklerin alınmasının solunum yolu enfeksiyonlarının olasılığını yani ihtimalini ve süresini azalttığını bulmuş. Yani büyük bir inceleme sonucunda. İshalde, kabızlıkta, gaz ve şişkinlikte probiyotik kullanıyoruz. Probiyotikler ayrıca kilo vermeye destek oluyorlar arkadaşlar. Probiyotikler bazı yağların bağırsakta emilimini engelliyor. Daha sonra yağ vücutta depolanmak yerine dışkılamayla atılıyor probiyotikler sayesinde. Probiyotikler daha uzun süre tok hissetmemize, daha fazla kalori yakmamıza ve daha az yağ depolamamıza yardımcı oluyor. Bu kısmen GLP-1 gibi bazı hormonların seviyelerini yükseltmesinden kaynaklandığı kanıtlanmış. GLP-1 şu glikogon benzeri peptit deniyor buna. Yani herkesin anlayabileceği şekilde biraz açacağım. E, İngilizce olarak şey deniyor işte GLP-1 ile ilgili stimulates insulin secretion yani insülin insulin sekresyonu, insulin salgılanmasını stimüle eder, artırır. Hani işte şeker hastalarında falan insülin eksikliği var ya. Inhibits glucagon secretion yani glukagon sekresyonunun salgılanmasını inhibe eder, engeller. Decreases food intake, yiyeceklerin geri alımını düşürür. Reduces apetit yani açlığı azaltır, tokluk refleksini uyandırır, açlık hissini bastırır. Delaced gastric empathine yani mide boşaltımını yavaşlatır. Böylece o yediğimiz şeyler daha uzun süre kalır ve sindirilir. Sindirilmesi iyi bir şey. Provides weight reduction yani kilo kaybını sağlar. Yani kilo vermeyi, sağlıklı kilo vermeyi sağlar. E, glukokan benzeri peptit işte probiyotiklerin bu vasıtayla etkili olduğu, zayıflamada etkili olduğu kanıtlanmış. Doğrudan kilo vermeye de yardımcı olabiliyor ayrıca probiyotikler. Bir çalışmada 3 ay boyunca Lactobacillus rhamnosus kullanan kadınlar ki biz bahsettiğim probiyotik benim bizzat kendimin kullandığı probiyotikte bu var. Altı tane yararlı bakteri var. Bir tanesi Lactobacillus rhamnosus. Bunu kullanan kadınlar probiyotik almayan kadınlara göre yüzde %50 daha fazla kilo vermişler. Bakın bu çok önemli bir şey. Yani 3 ayda mesela biz 3 ayda ortalama bizim detoks ve zayıflama gruplarımız var. 20-25 kilo verdiriyoruz. Ama bu probiyotiği alanlar 20-25 kilo yerine 30 35 kilo veriyorlar. Bu da çok önemli. Yani kilo vermede en önemli unsurlardan bir tanesi probiyotikler. Kolorektal kanser ihtimalini minimize ediyor. Çok çok düşürüyor. Yani kolorektal işte bağırsaklarda ve rektumdaki kanser ihtimalini alerji ve egzemayı azaltıyor. Zaten otoimmün hastalıkları da dedim ya egzemada, vitiligoda efendime söyleyeyim. Sedefte probiyotikler önemli. Bağırsak sağlığı ile zihinsel sağlığın birbirine bağlı olduğunu kanıtlayan çalışmalar gitgide artmış, artıyor arkadaşlar farkındaysanız. Yani beyinle bağırsak irtibatının olduğu artık kanıtlandı. Hem hayvanlar hem de insanlar üzerinde yapılan çalışmalar probiyotik takviyelerin bazı zihinsel sağlık bozukluklarını iyileştirebileceğini gösterdi. Otizm, şizofreni, disleksi, bipolar bozukluk, depresyon, hiperaktivite, epilepsi ve MS gibi hastalıklarda probiyotikler fazlasıyla artık önemsenmeli. Amerika'lı nörolog ve beslenme uzmanı Dr. Natasha Campbell-McBride, otizm yanında şizofreni, disleksi, depresyon, hiperaktivite bozukluğu, epilepsi, MS gibi birçok hastalığa da şifa oldu. Hepsinin kaynağını aynı yere bağlıyor doktor bozuk bağırsak florası nedeniyle beynin toksinleşmesi. Bağırsak beyinden bile daha önemli. Yaşadığımız mikrosistemde her şey bağırsak florasından kaynaklanıyor. Orası çok iyi organize olmuş bir mikro dünya. Benim çocuğuma otizm tanısı konulduğunda bu benim kişisel bir meselem oldu ve o anda profesyonel mesleğimin otizm konusunda bir şey yapamayacağını öğrendim. Bunu asla kabul edemezdim ve araştırmalarımı hız verdim. O zaman fark ettim ki otizmli çocukların hepsinin bağırsak florası arasında problem var ve anladım ki bu florayı iyileştirirsem otizmde yok olacak. Şimdi otizm teşhisi konan çocuğum 21 yaşında Cambridge Üniversitesi'nde okuyor ve çok sağlıklı. Probiyotiklerin önemi tekrar ediyorum otizmde, şizofreni de, bipolar bozuklukta, depresyonda, hiperaktivite de, epilepside ve MS gibi hastalıklarda probiyotikler fazlasıyla önemsenmeli arkadaşlar artık. Tabi burada Probiyotikler onlarda hani biz probiyotikleri senede bir ay kullanıyoruz. Ama bu hastalarda en azından üç ay üst üste kullanmak lazım. Hatta bazı böyle otizm gibi hastalıklarda devamlı kullanmakta fayda var. Bir iki ay boyunca bifidobakterium ve lactobacillus alan insanların araştırıldığı 15 çalışmada insanlarda kaygı, depresyon, burada bunu söylerken şunu anlatayım. Benim kullandığım probiyotikte 3 çeşit Bifidobakterium, 3 çeşitli Lactobacillus var. Bunları alan insanlarda kaygı, depresyon, otizm, obsesif kompulsif belirtilerin azaldığı ve hafızanın geliştiği gözlemlenmiş. 6 hafta süren bir çalışmada günlük probiyotik kapsül alanlar genel sağlık, depresyon, kaygı ve stres konularında düzelme göstermişler. Depresyonlu 40 hastayı içeren bir çalışmada da iyileşme görülmüş. Yani depresyonun iyiye gittiği görülmüş. Ki burada iyileşme diyor artık yani iyiye gitmek de demiyor. 8 hafta boyunca probiyotik takviyeler alanlar yani 2 ay boyunca alanlar probiyotik almayan insanlara kıyasla depresyon düzeyleri düşmüş. Alanların düşmüş. Probiyotikler ayrıca arkadaşlar LDL'yi yani low density lipoprotein dediğimiz kötü kolesterolü ve kan basıncını düşürüyor. Yani tansiyon hastalarında özellikle probiyotik kullanmak lazım. High density lipoprotein dediğimiz yüksek dansiteli lipoprotein yani iyi kolesterolü, iyi yağı yükseltiyor. Yani kalbimizin sağlıklı kalmasına yardımcı olabiliyor. Bağırsakta safrayı kırarak kolesterolü düşürüyor. Probiyotiği herkes kullansın ve senede bir kutu bitirsin. Biz probiyotiği akşam yemeğinden bir saat önce bir tane aç karnına yutarız. Bir ay boyunca aksatmadan ertesi sene tekrar, ertesi sene tekrar kullanırız. Her sene bir ay bir kutuyu bitiririz. 30 kapsül var zaten içerisinde. Hastaysanız da ki hastalığınızın ne olduğu fark etmez, sağlıklı ve uzun yaşamak istiyorsanız da senede bir kere mutlaka kullanmalısınız. Hastaysanız en az 3 ay üst üste kullanmak lazım. Benim kullandığım ürün piyasadaki ürünlerden oldukça farklı ve eczanelerde satılmayan bir ürün. Gelişmiş ve yeni nesil bir probiyotik. 169 ülkeye denetlenmiş, FDA üretim onayı olan, EFSA onayı olan. Şimdi FDA üretim onayı arkadaşlar Amerika'da denetlenmiş bir ürün. Efso onayı ise Avrupa'da denetlenmiş bir ürün. Yani hem İngiltere'de hem Fransa'da hem Almanya'da hem de İsviçre'de hem de Amerika'da denetlenmiş bir üründen bahsediyorum. Yeterli sayıda ve çeşitli bakterileri içermesi, mide asiditesinden etkilenmeden bağırsaklara geçebilmesi bu da çok önemli bakın. Yani diyor ki benim kullandığım probiyoti 20 milyon suç var diyor İstediği kadar olsun zaten mide asiditesinde bunlar yok oluyorlar. Yani bu bir şey ifade etmiyor etkilenmeden bağırsaklara geçebilmesi ayrıca jelatinin domuzdan elde edilmemesi bunlar benim için çok önemli yani. Çünkü elal Helal sertifikası var benim kullandığım probiyotikte. Diğer tüm probiyotiklerin üstüne çıkmasını sağlıyor. Bahsi geçen probiyotik gastroenteroloji alanında dünyadaki en iyi üniversite olan Kopenhag Üniversitesi hastanesinde üretilmiş bir probiyotik. Bu bakteri grupları faydalı ya yani bunları ne, neden bu kadar detaylı anlatıyorsun derseniz benim için önemli olduğu için ben araştırarak çünkü buna ulaştım ve bunu kullanıyorum. Kopenhag Üniversitesi Hastanesi tarafından üretilmiş. Çünkü zaten bu gastroenterolojideki dünyadaki en iyi üniversite bu. Bu bakteri grupları faydalı özelliklerine, klinik araştırmalara ve sinerjik olarak çalışma yeteneklerine göre araştırılmış ve seçilmiş. Bu sunum bilimsel bir sunum olup arkadaşlar bu anlattığım sunum. insanları doğru bilgiyle donatmaya yönelik, yönelik olduğu ve ticari anlam içermemesi için marka ismi vermeyeceğim. Zaten eczanelerde de yok şu an. Almak isteyenler beni arayabilirler. Ha bu arada bundan dolayı şöyle bir kanı oluşmasın. Satıcı falan değilim. Benim aldığım yerden indirimli almanızı sağlarım. O yetkiye sahibim. Burada kullanılan formül anlattıklarımın dışında probiyotiklerin bağırsakta depolanması ve transferi esnasında devamlılığını sağlayan prebiyotik bir lif içerir. Bakın probiyotik değil. Prebiyotik bir lif içerir prebiyotikler probiyotiklerin fonksiyonunu yerine getirmesi için ideal ortamı sağlarlar. Burada kullanılan prebiyotik bu altı çeşit yararlı bakterinin fermentasyonunu destekleyen kısa zincirli bir frukto Kapsüllerin içine sokulduğu kutu ve kapak da eşi ve benzeri olmayan aktif vial teknolojili üretilmiş. Kapsüller vejeteryan özellikle. Kapak sistemi ise raf ömürleri boyunca probiyotikleri korumaya nem elimi, emilimini kontrol etmeye yönelik tasarlanmış. Yani garip bir kapağı var. Zaten açmakta düşük yaşayacaksınız. Özel bir kriyo koruma teknolojisi kullanılmış. Tüm bu özel sistemlerden dolayı da oda sıcaklığında bozulmuyor. Yani buzdolabına koymanız gerekmiyor. Oda sıcaklığında da durabiliyor. 8 milyardan fazla koloni oluşturan birim barındırıyor. İçinde bulunan bakteri çeşitleri ise Bifidobacterium lactis, Bifidobacterium longum, Bifidobacterium bifidum, Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus reuteri. Bu altı sinerjik bakteri grubu 8 milyar üzeri koloni oluşturan birim muhafaza edilmek üzere etki ve raf ömrüde düşünülerek dondurularak kurutulmuş arkadaşlar. Bahsettiğim ürünün piyasada sahteleri satılmakta. Yani hepsi burada efendim N11'de, Trent yolda. E onları falan suçlamıyorum çünkü onlar dava ettiğiniz zaman onlar diyorlar ki bizim yani bu firmanın hukuk bürosu. Bunun ben yazısını okudum. E dava ettiğiniz zaman onlar diyorlar ki biz bir satış platformuyuz. Ürün satmıyoruz. Satıcı ile alıcıyı karşılaştırıyoruz. Dolayısıyla satılan üründen biz sorumlu değiliz diyorlar. Hakikaten de kanun olarak sorumlu değiller. O yüzden bu tür yerlerde sahteleri bulunuyor maalesef. Buna dikkat edin. Son ta kullanma tarihi geçmiş. Yani neden ucuz işte? Ucuz etin yahnisi yavan olur. Böyle bir ürün ucuz olabilir mi? E, tabii aş aşırı pahalı falan da değil ama böyle 50 liraya 100 liraya probiyotik almamanızı ben tavsiye ederim. Siz 13 bin liralık iPhone'u 9 bin liraya verseler alır mısınız? Ben almam. Yani üretici firma garantisi olmayan hiçbir ürünü almam. Hani bir yabancı diyor ya ucuz ürün alacak kadar zengin değilim. Ben de zengin değilim. Bir kere alırım, tam alırım ve doğrusunu kullanırım. Size de bunu tavsiye ederim. Buna dikkat edin. Sunumu beğenir ve paylaşırsanız bu iyilik hareketine siz de karınca karınca katkı sağlamış olursunuz. Sizden bunu arz ediyorum. Yani sunumu beğenin ve mümkünse sosyal medyada paylaşın bu linki. Kanalıma abone olarak beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bu dünya iyilikle var olacak.